Gaziantep'te seyir halindeyken freni boşalan kum yüklü tır yokuş aşağı savrulup devrildikten sonra alev aldı. Tır sürücüsü ise canını son anda kurtardı. Kaza akşam saatlerinde Nurdağı Gaziantep Karayolu Kırsal Durnalık Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Freni boşalan tır yokuş aşağı savrularak tepelik noktaya çarptı. Çarpmanın etkisiyle bir anda alev almaya başladı. Alev topuna dönen tırın sürücüsü ön camdan kendisini dışarı atarak canını zor kurtardı. Kazanın ardından olayı gören çevredeki vatandaşlar tarafından itfaiye, sağlık ve jandarma ekiplerine bilgi verildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri hafif yaralanan sürücüye ilk müdahaleyi yaptıktan sonra hastaneye kaldırdı. İtfaiye ekipleri ise alev topuna dönen tırı söndürdü.
Biz yukarıdaydık, freni tutmadı arabanın. Şoför de birden bırakınca bura geldi. Direkt dağa vurdu. Şoförden de konuştum ben. Bak bura geldi aklıma diyor. Ben de bura vurdum dedi. Vurunca zaten alev aldı. Şoför hemen ön camdan çıktı. Biz de yanına koptuk geldik. Şoförde bir şey yoktu. Araba alev aldı komple. Yukarıda diyor frenim tutmadı diyor. İmdadı çektim diyor. İmdat da durdurmadı arabayı diyor. Olay diyor ta bura geldi diyor. Burada aklıma gelince diyor bura vurdum diyor. Geçen hafta bir sefer daha oldu burada. 3 haftanın içinde 3 oldu.
Haftada bir defa böyle kaza oluyor yani.
Aynen.
Jandarma trafik ekipleri meydana gelen kazayla ilgili inceleme başlatırken yaralı sürücü İsa G'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.